Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ters yüz 2 blind bag yaptık tekrardan.
Evet. Ama bu sefer içinde farklı şeyler de var.
Ve bu sefer biz konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi ilk önce keselim arkadaşlar.
Ben keseyim Ediz'ciğim.
Hira sen tut, ben keserim. Şöyle. Tamam.
Tamam, keseceğiz.
Ve kestik.
Bakalım içinden bu sefer neler çıkacak.
Arkadaşlar bir siz bakın, biz bakmıyoruz. Şöyle kameraya göstereyim.
Tamam.
Görmüşsünüzdür. Bu arada sonunda sürpriz bir tane squishy varmış. Sizce hangi squishy, yorumlarda yazın lütfen. İlk paketimiz. Bu arada ters yüz oyuncakları paketi arkadaşlar.
Ters yüz 2 de var. Oyuncakları da var. Bir tane. İki tane.
Ama arkadaşlar bir tanesi squishy. O squishy
Evet ama hangisi squishy? Ona bakacağız işte.
özel yapıyorlar ve herkes de farklı karakterler oluyor. Şimdi ilk karakterimizi çıkarıyorum içinden.
Evet.
Bakın kimmiş. Kaygı. Böyle Kaygı'nın bir figürü, bak şöyle göstereyim arkadaşlar.
Gel bakayım.
Kaygı'nın bir figürü.
Aynen çok benziyor. <laughs>
Arkası da böyle.
Ediz arkalarını görmemesine bakın şöyle. Şunu bir kenara koyalım.
Kaygıyı var.
<laughs>
Kaygı burada duruyor arkadaşlar. Şöyle duruyor. İkinci karakteri alıyorum. Bakalım kimmiş.
Ben vereceğim onu.
Korku. Bu şekilde.
Korku. Ondan sonra ne varmış?
Arkadaşlar durun, arkasını da göstereyim şöyle. Korku da duruyor burada.
Ben vereceğim.
Sonra var Tiksinti.
Bakın tiksinti.
O da şöyle bir şey var.
Bakın şöyle.
Ben de göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir şey. Tiksinti. Arkası şöyle. Şimdi sırada
Bakın şöyle.
Tiksinti de duruyor bu arada burada. Öfke var. Gerçekten bayağı öfkeli. Böyle.
Ondan sonra birincisi, birinci de en mutlusu.
Sonra Neşe. Ben Neşe. Halinizi yeniden canlı bildiriyorum. Biraz ses çıkar. Neşe'yi şuraya koyuyorum. Ve son olarak üzüntü.
Allah, üzüntü.
Dur dur dur.
Ben vereceğim.
Ben vereceğim.
Ben vereceğim.
Son olarak squish'imiz kaldı arkadaşlar.
Bakın.
Gıpta.
Gıpta.
Squishy gıpta mı? Bunu bilmiyordum arkadaşlar.
Ben başka bir şey çıkacak sanıyordum.
Arkadaşlar ben utanç çıkacak sanıyordum.
<laughs> Ben de Neşe.
Ama Neşe çıkmadı maalesef.
İkimizinki de yanlış çizdim.
Ama bu arada arkadaşlar bunun arkası yok. Böyle arkasına bak, gelin böyle gidiyor. Sonra geri döneceği için böyle oluyor. Ama aslında bunun arkası yok yani. İki tarafında da Gıpta'nın yüzü var.
Şöylesi. Şu an birazcık size arms yapacağım. Sadece sesi değil.
Bir göster, düz göster.
Gerçekten çok rahatlatıcı değil mi?
Evet. Ver bakayım. Bakın şöyle.
Bu ikisi iyi dostlar.
Git, git, git.
Bunlar iyiler ki.
Ben gösteriyorum.
Bunlar kendilerine dost iyi.
Tu, tu, tu. Merhaba.
Arkadaşlar kaygı fırtına çıkardı. Hepsi geri gitsin.
Bir dakika sesini dinleyin.
Arkadaşlar gıptamız da burada. Şöyle son olarak hepsini gösterelim.
Evet.
Ve videomuzu bitirelim. Şöyle.
Ben gösteriyorum ikinci.
Dur, paketimize koyalım öyle.
Gösteriyorum.
Paket bu ara böyle arkadaşlar. Şurada Neşe'nin herhalde gölgesi var. Şimdi pakete koyuyorum.
Ama neşe çıkmadı.
Neşe nasıl çıkmadı?
Hayır. Squishy olarak.
Squishy'de.
Bakın şuradaki neşe. Bakın.
Şimdi pakete koyup size gösteriyoruz arkadaşlar.
Aa! Bakın. Şurada üzüntü. Üzüntü. <laughs>
Böyle. Şöyle içinde de böyle gözüküyorlar. Bu şekildeydi arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Hadi görüşürüz. Görüşürüz ya.
Görüşürüz. Bye bye.